Evet, merhaba çocuklar. Şimdi fiilimsilerde çıkmış sorulara bakacağız. Konuları anlatmıştım. Fiilimsilerde bizim hatırladığımız isim fiiller, sıfat fiiller ve zarf fiiller var. İsim fiillerin eklerini söylemiştik. Sıfat fiillerin eklerini söyledik. Ve zarf fiillerin eklerini söyledik. Tekrar bu konuları anlatmayacağım. Fiilimsilerde fiil kök ya da gövdelerine belli eklerin geldiğini söyledik. Belli bazı kuralların da olduğunu söyledik. Bunlar nelerdi? Aşağı yukarı isim fiillerde mayışmak, değil mi? Mek, mak, mema, ış, iş eklerinin gelmesi gerektiğini söyledik. Bazılarının da isim fiil olmadığını söyledik. İsim fiil olmayanlar nelerdi? Kalıplaşmış olan söz ve söz grupları. Sıfat fiillerde de yine anası mezar dikecekmişin uygun ekleri fiil kök ya da gövdelerine gelecek. Onların önlerine ad gelecek, onu niteleyecek ya da belirtecek bu sıfat fiiller. Fiil özelliklerine, fiil kök ya da gövdelerine bu ekler geldiği zaman aynı zamanda da yani fiil özelliklerini taşıyacaklar, aynı zamanda sıfat özelliğini üstlenecekler. Zarf fiilde de birçok örnek vardı. Onlara da ayrıntısıyla çok girdik. 3 haftada bu konuyu anlattık. Soruları çözdük. Şimdi çıkmış sorularla fiilimsilere baktığımız zaman daha da netleştirmiş olacağız. Bu videoyu şöyle bir baştan sona izlersiniz. Sorularınız olursa tekrar derste veyahut da mail adresime soru yollayarak yanıtlayabiliriz. Şimdi birinci soruya baktığımızda 2013 Kasım TEOG'da çıkmış olan bir soru. Zarf fiil görevinde kullanılan bir sözcük cümleye zaman anlamı da kazandırabilir. Bu kurala uygun bir kullanım aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır diyor. Şimdi biz zarf, geçen seneden hatırlayacaksınız 7. sınıftan zarflarla ilgili çalışmaları hatırlayın. Orada zaman anlamı kazandıklarını görüyorsunuz zarfların. Ama burada bize aynı zamanda diyor ki zarf fiil olacak. Durum zarfı da olabilir, zaman zarfı da olabilir, miktar zarfı olabilir. Şimdi şıklardan gittiğimiz zaman yukarıda istenilen durumu bize soruyor. Koşa koşa evin yolunu tuttu. A, E değil mi? Burada var. Fiil kök ya da gövdesine, koşmak fiiline gelmiş olan A, A var. Tuttu yüklem değil mi? Yükleme doğru bir ne diyelim? Bunlar bir çekim eki olduğuna göre bir bağlanma durumu var. Zarf fiil bunlar. Ama burada zaman anlamı kazandırmamış, durum anlamı kazandırmış. Ağaçların arasından geçip gitti. Geçip Geçmek fiil kök ya da gövdesine ip ıp gelmiş. Gitti yüklem. Bu da zarf fiil. Ama burada da zaman anlamı yok. Arkadaşını görünce hızla yanına koştu. Koştu yüklem. Görünce zarf ve zarf fiil, değil mi? Cümle görevi olarak baktığımızda zarf cümleci. Görmek fiil kök ya da gövdesi ki burada kök. İnce, ince, ünce. Yani burada ünceyi almış. Usulca eğilerek karıncayı sudan çıkardı. Çıkardı yüklem. Eğilerek burada durum ama C'de zaman anlamı var. Zarf fiil zaman anlamı katmış cümleye. İkinci soruya bakıyoruz. 2013 TEOG'da çıkmış 28 Kasım'da. Numaralandırılmış cümlelerin hangisinde sıfat fiil vardır? Bu türlü sorularda önce şu alttaki kısmı okuyun. Önce soruyu okuyun. Kendi dikkatinizi odakladığınızda ondan sonra şıklara bakın. Yani ben yukarıda verilmiş numaralanmış cümlelerden ne arayacağım, ne soruyor bana? Benim dikkat etmem gereken konu, husus nedir? Bu önemli. İleri görüşlü olmak önemli bir farktır. Sıfat fiil var mı bakalım. Burada olmak diye bir fiilimsi var. Bu isim fiil. Ol, fiil kök ya da gövdesi ki burada kök. Mekmak eklenen bir tanesi gelmiş. İsim fiil olmuş. Yaşlandıkça huyu değişti. Burada yaşlanmak bu artık ne oluyor? Bir gövde oluyor değil mi? Yaş sözcüğü isim. Yaşlanmak isimden fiil yapan ek. Fiil kök ya da gövdesine dıkça gelmiş. Bu da zarf fiil eki değil mi? Burada zarf fiil olmuş. Bir de isim fiil, iki de zarf fiil var. O kendine yakışan kıyafeti bilir. Yakışan kıyafet. Önündeki ada gelerek, önündeki adın önüne gelerek değil mi? Onun niteleyen ya da belirten ki burada niteliyor. Yakışan kıyafet. Yakışmak sözcüğüne anası mezar dikecek ki an gelmiş. Adı nitelemiş burada. Bir sıfat değil. Topu tutup burada da zarf değil. Benden sıfat fiil hangisinde vardır diyordu. Üçüncü cümlede vardır diyeceğiz. Üçüncü soruya bakacak olursak 2013 TEOG'da gelmiş. Bakın TEOG'da demek ki o yıl 3 tane soru mesela bu şeyde görüyoruz. Evreni gösterecek tek pencere kitaptır. Bu cümlede sıfat fiil, sıfat tamlaması oluşturmuştur. Sıfat fiile bakalım burada. Sıfat tamlamasını sonra bakacağız. Evreni gösterecek tek pencere kitaptır. Gösterecek tek pencere. Değil mi? Şimdi bu gösterecek tek pencere. Pencere at, tek sıfat, gösterecek sıfat. Tek belirtme sıfatı, değil mi? Belirsizlik anlamı katıyor. Buradaki sayı olarak değil de bir belirsizlik anlamı katıyor. Tek pencere. İşimiz onunla değil, gösterecek kelimesine bakıyoruz. Göstermek fiiline, gösterecek pencere bir sıfat oluyor. Gösterecek tek pencere sıfat tamlaması, pencere at. Şimdi gösterecek sıfatken, zaten onu söylüyor. Sıfat fiil, göstermek fiiline, değil mi? Göstermek fiiline ecek sıfat fiil eki gelmiş.
Önünde de zaten ad var. Onu ne yapıyor? Niteliyor. Ve aynı zamanda gösterecek tek pencere derken de bir sıfat tamlaması oluşturmuş. Bu durumu anladık. Bunun bir benzerini soruyor bize. Değil mi? Şöyle yukarı götürelim. Yağmurun gelişi bir belirtili ad tamlamasıdır. Bulutlardan belli olur. Burada bir sıfat tamlaması yok. Kitaplar yaşadıkça geçmiş unutulmayacaktır. Konuşmasını öğreninceye kadar susmak güç değildir. Hiç umulmadık iyilikler vardır. Yıldırım gibi düşer ve yakalarlar. Şimdi ABC'de ben ABC şıklarından bir sıfat fiil bulamadım. Göremedim. Gözümden kaçmış olabilir mi diye şöyle bir daha bakıyorum. Yok. D şıkkında umulmadık iyilikler. Anası mezar dikecekmiş. Dik, dik. Orada belki ne var? Umulmaktık. İyilikler. İyilikler ad oluyor. Umulmak, umulma bir fiilimsi oluyor artık burada. Umulmak çünkü. Umulmadık. Anası mezar dikecekmiş ki dıkın dık dik olabilir. Duk dük de olabilir örneklere göre. Belki öyle örnekler de vardır. Hiçbir zaman ezberlemiyoruz. Mantığını kavramaya çalışıyoruz. Konuyu kavrayacağız. Ezber yapmayacağız. Hangi fiilimsinin hangi eki var? Bu çözdükçe aklımıza yerleşir. Dolayısıyla umulmadık iyiliklerde sıfat tamlaması var. Umulmadık da fiilimsi sıfat değil karşımıza çıkıyor. D. Bu soruyu D olarak cevaplıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil kullanılmıştır? Yazar toplantımıza katılınca çok sevindik. Çalışan, üreten insanın yanında yer aldı. Şimdi A'ya bakalım mesela. Burada zarf fiil var değil mi? Katılmak, sevindik. Yüklem ne zaman sevindik? Katılınca zarf. Aynı zamanda ınca ekini almış. Katılmak fiili ınca, ince ekinden ınca'yı almış. Çalışan, üreten insanı. Burada sıfat fiil var. Halkın arasında yaşamış bir yazar sıfat fiil var değil mi? Anası mezar dikecekmiş. Yaşamak fiiline mış sıfat fiil eki gelmiş. Öykülerinde insana gösterdiği yakınlık. Burada da sıfat fiil var. Zarf fiil nerede var? A şıkkında var. 2013'te gelmiş bu. 14 Aralık mazerette gelmiş. 2013 yılında yine mazeret sınavında TEOG'da bu metinde altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Denizdeki adalara harıl harıl yağan gün aydınlığı insanların üzerine parlamakla seviniyordu. Orada bir hülya, bir rüya vardı. İnsanın her zaman özlediği bir hülya. Şimdi çizmiş oldukları sözcüklere bakalım ve inceleyelim. Fiilimsi değildir diyor. Yağan gün aydınlığı, yağan fiilimsi, parlamak fiilimsi isim fiil, özlediği hülya sıfat fiil, yağan da sıfat fiil, aydınlık sözcüğü sıfat fiil değil, isim fiil de değil, zarf fiil de değil. Dolayısıyla B fiilimsi değil. Altıncı soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde acak, ecek eki alan sözcük çekimli fiil görevinde kullanılmıştır? Çekimli fiil görevinde bunu biz derste yaptığımızı hatırlıyorum.
Acak, ecek önemli bir ek. Çekimli fiil neydi hatırlayalım. Gelmek fiilini gelecek zamanda çekimleyelim dediğimizde geleceğim, geleceksin, gelecek, geleceğiz, geleceksiniz, gelecekler diye bir çekim ortaya çıkıyor. Doğru mu? Ecek, acak ekini zaman eki olarak kullandığım zaman ben geleceğim dediğim zaman orada ecek, acak ne oluyor? Çekimli fiil olmuş oluyor. Ecek, acak aynı zamanda yeri gelmişken bahsedelim. Bunu derste anlatmıştık. Sıfat fiil anası mezar dikecekmişteki. Yakacak odun topla dediğimizde odun ad olur. Yakacak, ecek, acak yakmak fiili, ecek, acak sıfat fiil ekinden bir tanesini alıyor. Doğru mu? Yakacak odun, dolayısıyla yakacak sıfat fiil oluyordu. Bunu yeri gelmişken hatırlatayım. Bu ek bir daha sorulabilir çünkü. Ama bize burada sorduğu şey çekimli fiilde kullanılmış. Oturulacak ev. Şimdi burada ne yapmış? Oturulacak ev sıfat fiildir bu. Ev addır. Oturmak, oturulmak, ecek, acak sıfat fiil ekini almış. Haftaya bizi ziyarete gelecek o çok sevdiğimiz şair. Gelecek işte bu. Geleceğim, geleceksin, gelecek, geleceğiz, geleceksiniz, gelecekler. Çekimlemiş burada. Nasıl çekimlemiş? Gelecek zamanı, değil mi? Üçüncü tekil kişi çekimidir bu. Üçüncü tekil kişi çekiminde kişi eki de sonrasında yoktur. C şıkkına bakalım. Yani bu soruyu B olarak cevaplıyoruz ama yine de tereddüt edebiliriz. C şıkkına bakalım. Şaşkınlıktan söyleyecek söz bulamadık. Söyleyecek söz burada sıfat fiil olarak kullanılmış. Gelecek yıl burada da sıfat fiil olarak kullanılmış. Dolayısıyla bizim çekimli fiilimiz burada B şıkkında. Bize tam tersini de sorabilirdi. Diyebilirdi ki ecek acak iki aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil olarak kullanılmıştır diyebilirdi. 3 tane çekimli fiil verirdi. Bir tanesinde de sıfat fiil olarak sorurdu. Onu da cevaplardık. Burada dolayısıyla 6. sorumuzun cevabı ziyarete gelecek B. Çünkü önünde ne yok? Ad yok. Değil mi? Gelmek, gelecek sözcüğü bir yüklem olarak burada vazife görüyor. Aynı zamanda da önünde ad yok, bir sıfat fiil durumu yok. Geldik 7. soruya. Aşağıdaki cümlelerin hangisi isim fiil bir isim tamlaması oluşturmuştur? Bunu derste çözmüştük. Çözelim tekrardan. Hatırlamak anlamında. Dikkat çekmek için çaba harcadı. Çekmek burada isim fiildir ama isim tamlaması içinde yok. Üçümüz de güle oynaya koşuyorduk. Burada oynaya, güle oynaya zarf fiil, isim fiil yok. Şiiri okuyuş tarzı hepimizi duygulandırdı. Okuyuş tarzı okumak anası mezar dikecekmişteki iş gelmiş buraya, değil mi? İki tane ünlü yan yana geldiği zaman arasına da kaynaştırma harfi almış. Tabiatıyla burada belirtisiz bir ad tamlaması var. Tamlayanın ek almadığı, tamlananın ek aldığı okuyuş tarzı bir belirtisiz isim tamlamasıdır. İsim fiildir tamlayan. Dolayısıyla soruda zaten bunu istiyordu. C. Sabah saatlerinde gelen mektubu defalarca okuduk. Burada yok. Gelen mektup mesela buradaki gelen mektup nedir? Sıfat tamlamasıdır. Değil mi? Buradaki sıfat tamlamasıdır. Gelen sözcüğü de sıfat fiildir. Ama benden isim tamlaması içinde isim fiili istiyor. Tabiatıyla C şıkkı doğru cevap. Bu da 2013'te gelmiş. Demek ki 2013'te bayağı bu sorulardan sormuşlar. 2014'te de Gelen soru, cümlede numaralandırılmış kelimelerden hangisi fiilimsidir? Duyumuzla çalışmanın sevgiden bulunuyor. Çalışmanın sözcüğü bir isim fiildir, değil mi? Duyumuz, sevgi, bulunuyor sözcükleri bir fiilimsi değildir. Yani B şıkkı. 9'a bakıyoruz. Bütün gece yağan karın kapladığı yollar nihayet açıldı cümlesindeki altı çizili kelimeyle aynı türde olan fiilimsi aşağıdakilerin hangisi yer almaktadır? Yağan karın dediği zaman yağmak fiiline kar, at, yağan kar, nasıl kar, yağan kar bu bir sıfat. Aynı zamanda yağmak fiiline gelen anası mezar dikecekmişin an eki onu bir sıfat fiil yapıyor, fiilimsi yapıyor. Tabiatıyla yukarıda aslında sıfat fiili vermiş. Diyor ki aşağıdaki altı çizili kelimelerde sıfat fiili bu. Yani sorunun düzeltilmiş hali bu. Habersiz gelişi, geliş burada ne oldu? Ad oldu. İsim fiildir bu. Eve gidince bu da zarf fiil. Düşünerek bu da zarf fiil. Okunacak bir kitap sıfat fiil. 9. sorunun cevabı Denizli. Aşağıdakilerin hangisinde isim fiil kullanılmamıştır? Asil duruşu daima gözümün önündedir. Duruş isim fiil. Adadan dönmemize bir saat kalmıştı. Bu birçok kişinin emek verdiği bir kitaptır. İlkbaharı düşünmek her zaman içimi ısıtıyor. B şıkkında düşünmek sözcüğü de bir isim fiildir. Dönme kelimesi, adadan dönme bir eylemin adı oluyor, isim fiil oluyor değil mi? Dönmemize, adadan dönmemize bu da isim fiildir. Bu birçok kişinin emek verdiği bir kitaptır. Burada şey yok. Diyebiliriz ki hocam mek ekini almış burada C şıkkında. Mek eki bir ek değil burada. Çünkü biz bunu ayırdığımız zaman e sözcüğü bir fiil kökü olmuyor veya gövdesi olmuyor. Emek bir sözcüğün kalıplar bir sözcük, kendi başlı başına bir sözcük. Burada şunu diyebilirdi, evden ekmek aldım diyebilirdi. Ekmek sözcüğü de isim olurdu, isim fiil olmazdı. Artık dolma sözcüğündeki gibi, dolmuş sözcüğündeki gibi. Bunlar fiilimsi olmaktan ziyade bir varlık ya da kavramın başlı başına adı, onları karşılayan bir sözcük ya da sözcük grubu oluyor. Sözcük grubu olmaz genelde ama sözcük oluyor. Dolayısıyla emek sözcüğü orada yanıltıcı olabilir. Bu isim fiil değildir. Dolayısıyla C şıkkında isim fiil kullanılmamıştır. 11'e bakıyoruz. Pencereleri geniş doyasıya güneş alan bir salondaydık. Güneşin tadını çıkarıyorduk bu soğuk kış günü. Günlüğümü yazmaya burada başladım. Bu soruyu da çözdüğümüzü hatırlıyorum. Şöyle biraz büyütelim. Bu soruyu da çözdüğümüzü hatırlıyorum. Bu metnin altı çizili hangisinde verilenler doğrudur? Alan bir salon, güneş alan bir salondaydık. Alan dediği için fiilimsidir bu. Şimdi deseydi ki burası güzel bir alan nokta. Böyle bir cümle kursaydı ne düşünecektik? Bu bir ad olacaktı, isim olacaktı. Ama burada almak sözcüğünden alan bir salon. Yani içine alan anlamında, içine kaplayan alan. Yani orada sıfat değil eki görevi sürdürüyor.
Salon ad oluyor. Bir belirtisiz sıfat oluyor. Değil mi? 2014'te gelmiş bir soru. Güneşin tadını çıkarıyorduk. Bu da fiil oluyor. Fiilimsi fiil. Günlüğü mü? Günlükte isim oluyor. Yani Adana. 12. soruya bakalım. Bambular daha çok tropikal bölgelerde yaşayan çiçekli bitkiler. Soruyu okumam gerekiyordu. Bu metnin numaralı hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır? Bakalım. Bambular daha çok tropikal bölgelerde yaşayan çiçekli bitkilerdir. Yaşamaktan yaşayan çiçekli bitkiler. Burada sıfat fiili kullanılmış. Doğru mu? Bambuların bazı türleri çok hızlı büyür. Burada kullanılmamış ama devam ediyoruz. Öyle ki günde 1 metre kadar uzayanları vardır. Uzayan bambular vardır. Burada adı düşmüş sıfat fiil atlaşmış. Atlaşmış sıfat diye bir şey vardı. Bunu derste de bahsetmiştik. Uzayanları örneğin yüksek not alanları kutlayacağız nokta. Değil mi? Alanları, alan kişileri, alan öğrencileri, alan adayları gibi olabilir. Burada da uzayan bambular. Onu kullanmıyor, bambuları kullanmıyor, uzayanları diyor. O bambuları ne sağlıyor? Şu iyelik eki, değil mi? Uzayanları, uzayan at tamlamasında tamlayan tamlanan, tamlanan ekini tamlayana veriyor. Atlaşmış sıfat fiil olarak vazife yüklüyor buna. Dolayısıyla 3'te de var. Bu bitkiler genellikle yıllarca büyüyüp geliştikten sonra çiçek açar. Buradaki fiilimsi de geliştikten, dikten, dikten var. Bir de büyüyüp de var. Değil mi? Bunlar da zarf fiil. Dolayısıyla 2 numaralı cümlede bambuların bazıları çok büyük yok. Bu 2015 yılında gelmiş olan bir soruydu.